Gözaltı ışık dolgusu için uyuşturucu kremle yarım saat bekledikten sonra kanülle gerçekleştirdiğiniz bir işlemdir. Kanül tabi ucu künt bir iğne olduğu için öncelikle cildi geçecek keskin bir iğneyle delik açıldıktan sonra hastanın hacim sorunu olan bölgesine hafifçe dolgu veriyoruz. Bunun bir diğer adı yaptığımız işlemin gözaltı ışık dolgusu. Bunu değişik planlara enjekte ediyoruz. Genellikle yarım mililitre, hasta daha önce hiç dolgu yaptırmadıysa bir tüpün yarısını sağ tarafa, yarısını sol tarafa uygulamayı tercih ediyoruz. Hem hasta yapılan işlem hakkında, uygulamanın süreçleri hakkında bilgi sahibi oluyor. Hem de hastada anormal, çok belirgin bir değişiklik yaratmadan normal hayatına devam etmesini sağlıyoruz. Bildiğiniz gibi dolgular enjekte edildikleri yerde bir sene, bir buçuk sene kalıcılık sağlarlar. Burada nazo-oküler oluk denilen nazolabial oluğa paralel bir çizgi insanların yorgun görünümüne neden olan en önemli anatomik bölgelerden biri. Keskin bir iğneyle cildi geçtik. Sonra da kanülle bu bölgede bir tık sert, çok aşırı sert olmayan bir dolguyu kemiğin değil de yağ dokunun altına enjekte ettik.